Yepyeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videom yaklaşık üç dört ay önce çekilmiş. Ancak şu an, e, şeyini yapabiliyorum, editini yapabiliyorum. Bu videomda Büşra'ya bir hafta konuk oluyorum. İstikametimiz Kocaeli. E, size bir hafta boyunca gezdiğim yerleri kısa bir video şeklinde paylaşıyorum. İyi seyirler diliyorum. Kocaeli'ne giderken özellikle Bolu civarında aşırı bir kar yağışı başlamıştı. Kocaeli'ne gittiğimizde kar kesinlikle yoktu. Hava serindi, soğuktu ama kar hiç yoktu. Gelir gelmez zaten direkt sahil havası aldık beraber. Sesten anlaşıldığı gibi ilk günler sahilde aşırı bir rüzgar vardı.
Oloş.
Geldikten birkaç gün sonra vapura binmeye karar verdik. Vapurla Gölcük'e geçtik ve sonra tekrar geri dönmüş olduk. Manzara çok güzeldi ama hava yağışlı olduğu için vapurun alt kısmına oturduk ve manzarayı bu şekilde seyrettik. Fotoğraf çekilirken köpekler de bana eşlik etmeye geldi. Bu fotoğraflar da o günden kalan güzel kareler. Çok tatlılardı gerçekten.
Vapur gezimizden hemen sonra gemi müzesine gittik. Ee, öğrenciye yanlış hatırlamıyorsam otuz T L'ydi. Ee, burada iki tane gemi, bir tane de denizaltı vardı. Gemiler Kurtuluş Savaşı zamanından kalma gemiler. İçerisini gezerken Atatürk'e ait bir sürü eşya, e, subaylara ait şeyler, eşyalar vardı. Denizaltını ve gemiyi gezerken tek sıkıntı içerisinin çok dar ve soğuk olmasıydı. Onun dışında ilk defa bir denizaltına bindim ve geminin içini gezdim. Her bölümü ayrıntılı bir şekilde gördüm. Çok değişik bir duyguydu. Gittiğim en güzel müzelerden bir tanesiydi. Birkaç gün sonra Büşra ile beraber Ormanya'ya geldik. Ormanya çok büyüktü, çok genişti. Ee, içeride birbirinden çeşit çok farklı hayvanlar vardı. Piknik alanları, çocuklar için oyun parkları bulunmaktaydı. Hafta sonu ailecek veya arkadaşlarınızla beraber gelebileceğiniz harika bir yer. Girişler de ücretsizdi, hiçbir ücret alınmıyordu. Meşhur Hobbit evler de buradaydı. Hobbit evlere geldiğimizde aşırı bir kalabalık yoğunluktaydı.
Daha neler ya?
Geliyor musun?
Ormanköy, mesire alanı, kuş gözlem alanı, böcek oteli, meyve bahçesine bak.
Bunlar çok iyi bir keçi. Güzel keçi.
Talha bak, değişik bir deve var burada.
Nerede deve?
Ayten bunlardan besleyelim bak.
Tavus kuşunun burada kanatlarını açtığına şahit olabildim. Birçok insan başında bekledi gerçekten açsın açsın diye. Ben kameraya böyle yansıtabildim. Biraz parlamış olabilir.
Orada.
Hadi bebeğim ya.
Gel bakalım, ileride var. Belki orada kaçar. Gel. Gel hadi ileridekine bakalım gel.
Gel bili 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 bili. Çok güzel ama dur.
Erkek. Takip edin beni.
Gel. Aa, tavşan var. Siz gidin, ben Emir'i getiririm.
Tavşanlar neden bunlar bizim?
Tavşan da var orada.
Hayvanlar arasında belki de en güzel alana pelikanlar sahipti. Onların yeri çok güzeldi. En çok onların bölümünü beğenmiştim. Böceklerden korkan birisi olarak belki de en çok dikkatimi çeken yer burasıydı. Böcek oteli nerede diye Büşra'nın başının etini yiyip durdum. Gittiğimizde ama hiçbir tane böcekle karşılaşmadım. Sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim. <laughs>
Var mı içinde? Şunlar varmış normalde. Neredeler bilmiyorum.
Orman kütüphanesi diye ayrılan bölüm gerçekten çok hoştu. İçeride birbirinden çeşit her türde kitaplar, romanlar yer almaktaydı. Oturup kitap okuyabileceğiniz birbirinden güzel alanlar yaratmışlardı. Burada Büşra selam veriyor.
Anne.
Annen oturuyor mu aşağıda?
Anneciğim. Anne korkuyorum ben.
Korkma.
Hello, hello.
Beyazlamış mı?
Hello, hello.
Nasıl beyazlatabiliyorsun? Beyazlatan bak.
Devam ediyoruz çöp.
Sevebilir miyim? Aa!
Evet, çok
İkra buraya gel.
Hem de yavrulu bak orada.
İkra biz gidiyoruz.
Beş tane var.
Tamam,
Yılan kartalı.
Bak, yumuşa bak.
Bunlar biraz fazla.
Annen nerede?
Ablam kartallardan.
Hindi hindi. Kocaman bir hindi ama.
Yuh.
Burada bir lama ve bir atın yasak aşkına şahit oluyoruz. Bu görmüş olduğunuz lama bir dakika sonra bir adamın suratına tükürüyor. Adam resmen tükürsün diye ona onunla uğraşıyor ve sonunda karşılığında alıyor arkadaşlar.
Deveyi de çek. Deveyi de yapayım. Hemen insana tepki verebiliyor bak, gördün mü?
Tamam. Bir haftalık Kocaeli tatilimde gezdiğim yerleri alabildiğimce kameraya almaya çalıştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Beni ağırlayan Büşra'ya da çok teşekkür ediyorum. Seni seviyorum canım arkadaşım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.